Eyes oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu o kadar çok bilmediğim için bok gibi oynayan demeyin lütfen arkadaşlar. Şimdi normalde oynayacağım arkadaşlar. Bir dahaki beğenirseniz bunlarla da oynarız arkadaşlar. Şunları falan da piksel falan. Kendi sesimizle falan oynarız arkadaşlar. Eğer bir like falan yani atar niyet.
Abone. 20 abone de yüzümüzü göstereceğiz.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bismillah.
Arkadaşlar 20 abone de yüzümüzü göstereceğiz.
Ya bir sus ya. Hadi bakalım. Başarabiliriz herhalde ya. Ben bu oyunda alışmam lazım iyice. 20 tane mi? Normalde mi lan? Hadi. Arkadaşlar beğenirseniz zorda da oynarım. Kabusta oynamak için <laughs> alışmam lazım.
Ayarlara bir baksana.
Evet ya bunlar çok şey hassasiyetliği biraz azaltalım ya.
Abi hareket etme modu vardı.
Bu işte hassasiyet.
Oyun kuru.
Oğlum bu normalinden daha zor lan. Ay zorundan. Ben bunu test etmek için bir zora bakmıştım. Sesleri daha korkunç değil mi? Ananı babanı. Dur lan.
Ya o nasıl hızlı gidiyordu? Ha koşma.
Ha oh be. Dur lan. Tamam hadi lan hemen gidelim. Arkadaşlar normalde başarırız artık inşallah. Geliyorum lan.
Ne biçim ses?
Aa. Selam bebek.
Köpek kelebek.
Bu ne lan? Bir koli asla gönderilmemiş. Ne diyorum oğlum? Hadi git lan git. Gideceğim mi artık?
Kaç lan mal.
Hadi lan. Bas.
Koş. Abi koşma moduna.
Arkadaşlar birazcık sarıyor bu oyun ha. Değil mi?
Hı.
Değil mi lan Harun?
Hı hı. Kendisi alıyormuş zaten.
He bir bok çıkmazsan biz bu oyunu bok başarırız anasını.
Abi o 20 şey var.
Dörtten oldu.
Abi normali 30. Altta.
Tam yanımızda var ya. Şaka şaka. Gideceğim mi artık ya?
Geldi.
Nereye gitti lan? Alt katta bas. Bas üst kata bas.
Sıçtık bıdık.
O kendisi alıyor zaten abi.
Ha, farecik. Buralara gelebiliyor muydu ya?
Hı?
Hızlıca lootlayalım o zaman. Ben hemen içeri gideyim, orada daha çok kendimi rahat hissediyorum.
Sen şu bir kapılara girsene.
Hah.
5 tane çıksa çok güzel olacak da.
5-10 tane çıkmaz mı buradan ya?
Abi bir kere abi Zolu 30 tane vardı değil mi?
Bir şeyler kesinlikle yanlış.
Değil mi abi?
Bir kapıyı açacak bir araca ihtiyacım var.
Yanında.
Ne?
Şurada bir şeyler var mı? Zaten yok.
Lan bunun için bir şeyle...
Ya ne ya?
Lan buraya geliyor mu?
Nerede?
Kanka kardeşim sen hiçbir tepki vermiyorsun. Altıma sıçardım ben. Hadi lan hadi. Gideceğim mi ya? Bas. Bas bas.
Oh.
Arkadaşlar korkutuyor ya.
Bir tane çıktı.
Burası çok gergin. Çok nefes aldım. Çok az nefes alabiliyorum. Bu kadarcık mı? Oğlum şu destereyi alak lan.
Kitap geldi abi, o ne?
Diyorsun ya. Nerede lan? Ya alt katta ne iş şeydi lan? Orta ikinci katta. Nereye gidiyor acaba ya? 5 dakika lan.
Şöyle bir bakmak.
Bir daha bakacağım.
Abi alt katta.
Aha buraya çıkıyor. Oğlum şimdi alt kata inebilirdim lan. Desterem yok mu ya? Oğlum desterem niye yok ya? Bir tane kaldı lan. Şansımı deneyeyim mi? Aha alt kata iniyor. Bas. Bas. Lan bas. Arkadaşlar yenildik. Yenildik. Hadi. Hadi. Oh. Bas. Al şunu. Nerede lan o? Nerede lan namussuz şey? Testere ya. Testere nerede arkadaşlar?
Olmamış bu namussuz şimdi.
Aha testere. Şşş. Tamam.
Olmuş bu namus. Kapını aç.
Tamam sessiz ol. Şimdi alt kata ineceğiz. Alt kata en risklisi kesin değil mi?
Nerede?
Burada burada burada.
Üst katta, üst katta, üst katta bas. Bas lan bas. 5 saniye hadi. Sakın gelme bak. Sakın gelme. Arkadaşlar yapacağız hadi.
6 dakika.
Oğlum normalde oynuyoruz lan, yapabiliriz hadi. Lan al al.
Kaç. Kaç.
Şu gözlerden bir bulamaz mıyız ya? Gözler çok önemli. Karakterim vallahi. Nerede hani? Ay nam ananı.
Ay namussuz.
Oh.
Vay namussuz.
Ya hadi git şuradan ya.
Abi nerede bakalım?
2 dakika olmuş lan. Ha, arkadaşlar daha 12 ya. Kaç tane? 8 tane daha lazım. Buradan bulur muyuz 8 tane?
Bence buradan bulamayız.
Değil mi? İnşallah ben gidiyorum. Bakamam oğlum, gözlerim bitti. Hadi.
Biraz daha.
Ah, ah. Ver ver. Altın değerindesiniz. Zaten altınlar galiba. <laughs> Esprim güzel ya. Bu paramı saldır, ne yapacağım? Ananın şeyini yap. Tövbe tövbe, ne yapacağım ne bileyim ben. Keriz kafa. Kaçacak ananı. Geldi mi lan? Tamam. Ha. Sessiz ol.
Bak fareler bizi çağırıyor lan.
Nerede acaba?
Nerede şu an şeytan bakabilir miyiz?
Ney? Alt kat mı oluyor lan ora? Lan oğlum burada. Burada mı? Yolumu mu kaybettim lan ben? Lan yolum kayboldu. Arkadaşlar bu oyunu ben biraz iyi çözmem lazım. Aha burada. Daha 15. Ne bakacağım oğlum ben? Şuna bak ya. Şey gibi dolanıyorum, bir çıkacak o karşıma. Tamam tamam arkadaşlar tamam. Nereden geliyor? Gidelim şurada. Üst kattaymış lan tam. Evet arkadaşlar şu an burada evet.
İniyor.
9 dakika oldu be.
5 tane daha bulamayız değil mi?
Ya gidecektin ne güzel ya. 9 dakika oldu lan.
Arkadaşlar üste çıkalım. Bas. Bas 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 bas. Oraya arkaya gitmemiştik. Arkaya gidelim ya. Hadi.
Şu kapıya.
Dur buradan belki buluruz. Bulamadık mı?
Banyonun içine bak.
Heh, ver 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 ver. Ver lan ver oğlum, altınlarımı ver.
Tuvaletin içine saklamışlar.
Evet. Ver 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 ver.
Ha bize 5 tane şey lazım.
Bir şey veriyordu sanki ha. Göz. La oğlum bu ne? Ya ne geliyor ana? Ne lan buramızda? Ne var buramızda? Hadi arkadaşlar ya yapabiliriz. Ya video da uzadı bak.
Çıksın buradan. Zaten oraya kadar gitmemiz zor olacak.
18 hadi lan. Aha. Hadi lan. Lan bir tane lan. Ha. Ha. Çıkışı bul ve kaç. Burada ya.
Baksana 5.
11 dakika lan. Nerede? Burada ya. Arkadaşlar buraya, burada. Hadi git lan git.
Buldum.
Arkadaşlar sonunda oradan kurtuldum. Şimdi artık kaçma vakti. Kaçacağız artık inşallah. Arkadaşlar normalde oynadık. Bu nasıl nere lan? Lan şeyi de başlattı. Dur.
Ha buradan kaçamıyor muyduk? Önümüzde kaçma yeri.
Arkadaşlar çaktık. Ay, çaktık diyorum, kaçtık.
Oh. O ışınlanma sayesinde değil mi abi?
Oh arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi iyi ki.